Nereye gidiyoruz?
Kızılavlu'ya.
Ay, elim titriyor. Of, böyle de YouTuber görülmedi. <laughs> Neyse. Birazdan görüşürüz o zaman. Allah'ım çok güzelim ya. Maskem varken bile. Ya nasıl kültür kokuyor farkında mısınız arkadaşlar? El sallayın. Ay.
Seda'yı boş ver Seda'yı. Pazartesi de çekersin onu.
Seda YouTuber.
Evet.
YouTuber Seda.
İşte Seda video çekecek, bir de işte buradaki tarihi yerleri geziyoruz.
Durmadan el sallayacağım sana.
Ne oldu?
Merhaba. Çok fazla vaktimiz olmadığı için hemen konuya giriyorum. Bu vlogun girişi.
Elini çek.
Şimdi böyle başlattım vlogu. Çok saçma bir şekilde başladı. Bugün Kızılavlu'ya gidecektik ama Ayşenur'un aracı erken kalkacağı için, yani tahmin ettiğimizden daha erken olacağı için içeri girmeyeceğiz.
Evet.
O yüzden böyle geldik, fotoğraf falan çekildik.
Aklıma geldi.
İçeride de çok bir şey yokmuş. Sütunlar falan varmış. Öyle söyledi Zeynep. İnşallah bir gün gelirim ve daha fazlasını görürüm. O zaman bak ne oluyor. Neyse.
Ya şuradan dışından çekersin.
Çok yapma.
Tamam. Dışından çekeceğim.
Paramız yok, ne yapalım? Vaktimiz de yok. Vakit nakittir bir yandan da. Bunları düşününce, bu çelişkilere girince gitmemiz gerekiyor.
Evet, ben altı kırkta şeyde olmam gerekiyor otogarda.
Şu an saat üç. Ve hiçbir yer gezmedik daha.
Kanka üç saatten mi? üç saat nedir ya?
O yüzden ee, işte çekeceğim bir şeyler.
Şu gelenler mi?
Bir şeyler çekiyorum.
Aa.
Hı.
Daha sen halıların üstünde çekeceğim poz boz, poz poz. Halıları böyle yazdırtacağım. Şu şekil atıyorlar ya. Seni onunla bir atacaklar, halıyla bir.
Bakalım. Şu an Samet'i bekliyoruz. seksen beş milyon saat önce haber verdim. Buluşacaktık. Burada buluşmamız gerekiyor. Hala gelmedi kendileri. Onu bekliyoruz. O gelince vloga devam edeceğim.
Böyle şeyde videoda görünmeye çalışanlar var ya.
Öyle. Tamam o zaman. Görüşürüz. Burası Kızılavlu'ymuş. Yani ne bu Zeynep?
Ee, kütüphane.
Kütüphane.
Çok eski bir kütüphane.
Çok eski bir kütüphane.
Ben gösteriyorum. Zeynepçiğim rehberlik ediyor. Karşıda yine böyle dokuma halılar var. Allah'ım o kadar güzeller ki. Ya böyle eski şeyleri çok sevmem de bu tarz. Böyle otantik durduğu için hoşuma gidiyor. Arkadaşlar henüz doğru düzgün bir kamera almadığım için yürürken çekince biraz titriyor.
Baksana şunun için devasalığına.
Şunun devasallığına bakar mısınız arkadaşlar? Allah'ım insan kültürlenmek için bu kadar yürümek zorunda kalmamalı. Burası kütüphaneymiş.
Lan biz de kültürlenmek için iki vesayet yol gidiyor.
Şöyle gideceğiz. Hadi bakalım.
Eğer bana araba çarparsa böyle video çekerken ne olur o, o videoyu koyun yani.
Şu sokaklarda falan çekilebiliriz sonra.
Ne zaman?
Bazilika'dan dönüşte.
Tamam.
Bak halılar var burada.
Bu kadar eski bir yer olduğunu düşünmemiştim.
Baksana. Bakırlar falan satılıyor.
Arkadaşlar hayvan gibi fotoğraf çekildiğimiz için video çekmeyi unuttum. <laughs> Yukarısı kaleymiş. Bu kaleye çıkmayı istiyordum ama ancak bu kadar <laughs> yaklaşabildim. Umarım bir gün vlog çekerim kalede de. Şimdi yürüyoruz. Burası neresi?
Burası kale mahallesi.
Burası Kale Mahallesi. İndirmezler inşallah bizi. Adı çok adı çok şey gelmedi bana. Şimdi çok enteresan bir şey öğrendim. Zeynep birazdan size açıklayacak nasıl bir şey olduğunu. Gerçekten bayağı şaşırttı beni. Şu an caminin adını öğrenmeye gidiyor. Arkadaşlar az önce maskesiz falan konuştuysam eğer video çekmek için maskeyi çıkartıyorum. Hemen aşağı maskesiz dolaşıyorsunuz falan yazmayın yani. Camiye geldik. Hiç bu kadar istekli bir şekilde camiye geleceğimi düşünmemiştim. Allah. Caminin adı ne?
Burada bu caminin adı Ulu Cami. Buradaki sütun eğer kendiliğinden dönerse deprem olacağını haber veriyormuş. Mantık o öyle. Dönmesi gerekiyormuş yani.
Deprem olacağını da anlıyor o zaman bu camiye gelenler.
Aynen.
İşte.
Şunu da çek. Böyle dönmesi gerekiyormuş.
Ha. Tamam.
Camiyi de çek.
Peki bir şey diyeceğim. Bunun ne faydası var kanka şimdi?
Depreme haber veriyor işte.
Ulan buradan geçen bir Allah'ın kulu yok. Nasıl kime haber verdin?
Böyle hoca var. Orada böyle
<laughs> Oradan şey yap, anons yaptı. Dönüyor kendi kendine, dikkat edin.
deprem oldu.
Hayır, gelme.
Ne konuşuyorsunuz?
Seda geldi, sonra konuşuruz.
Şerefsiz. Şimdi bugün Kenan'ın doğum günü. O yüzden Kenan Zeynep'in kardeşi. Ona hediye almak için geldik. Şimdi panduf alıyoruz. Çok yaratıcı bir hediye. <laughs> Birazdan göstereceğim aldığımız pandufu da. Rengi aşırı iyi değil mi? Çok güzel. Bilin bakalım ne yapacağız? Söylemeyeceğim. Bir sonraki videoda görürsünüz.